Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi koşmaya başlıyorum. Atladım abi. Chest, chest, chest benim. Tamam. Hayır, chest plate abi. Niye? La, lag oluyor abi. Şöyle bir çıkalım. Başka bir silahım vardır umarım. Eğer gör, aldıysam. Abi şöyle. Ha, bu benim en sevdiğim harita mıydı acaba? Dur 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 abi. Çok mutluyum. Güzel şeyler aldım. Hmm. Hmm, tamam. Taş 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 taş. Taş. Abi taş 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 taş. Adam nerede ki abi? Lagır mısın sen abi? Lagır. Lagır. Öldürdüm mü? Yok. Öldürdüm be. Acil verdi basıncı verdi oğlum. Şimdi diyelim zincir daha güzel bence. Hop. Daha böyle güçlü gözükürüz. Şöyle bir burada chest var mı? Allah belanı. Hayır, nobluğuma. Ee, on dört tane yemek ne abi, çok iyi. İlk öldürdüm adamı ha. Abi. Adam, hangi adamı öldürsem? Öldürmeye gideyim. Umarım bunda e, geçenki gibi ölmem. Yani geçenki bölüm gibi ölmem. Ya teamler var abi. Teamlerden korkuyorum ben. Çok güçlü oluyorlar be. Tam bu adam team değildir herhalde. Onu keselim. Öldürelim yani. Gel abi sen şuraya. Sana hayırdır abi. Sana hayırdır lan. Sen hayırdır lan. Abi dur. Yanlışlıkla. Adam nerede abi? Burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bende palta var. Sana hayırdır abi. Abi bende lag mı var anlamadım ki. Niye bu kadar? Hop. Nerede abi bu? Bam. Sen kendini ne sanıyorsun abi? Al. Vuramayacağımı mı zannediyorsun sen? Burada koskoca ben varım oğlum. O flash mı? Anlamadım ki. Şöyle parkur reis. Parkurcu reisim be. Çık. Çık abi çık çık. Kaçırmayalım adamı ya. O kadar vurdum. Hayır kaçma. Kaçma abi kaçma. Abi gitti be. Ama yine de takip edeceğim. Galiba burası güzel bir yer.
Onu bir chest dur, dursa e, belki yakalarım da. Aha, adam kaçıyor mu? Yoksa geliyor mu? Chest bulmuş abi. Hadi. Hadi gel. Beni öldürsene. Oha, oha. Kaç abi. Kaç, kaç. Abi, iki kişi olmasın. Sakın bak. Arkadaş olmayın. Sinirlendirmeyin beni abi. Oo, hayvan herif, ne yaptın sen? Abi niye, niye noob bu kadar ben ya? Niye Survival Games bu kadar zor? Girdim. Bu arada arkadaşlar zaten okullar bir aydır mı ne? Bir ay mı ne başladı. Korkuyorum ya. Çok kötü. Nefret ederim zaten okuldan. Şuna bir girebilsem ha. Vay be. Beni nereye koydular? <gasps> Beni uzağa koydular. Hayır. Hayır. Abi. Kız. Hoş geldin. Seni takip ediyorum. Chest var mı? Kız. Burada chest var mı? Chest. Aha chest. Oba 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 oba. Kıza hiçbir şey bırakmayalım abi. Zehirlenelim, ne yapayım? Nerede o kız? Gel bakayım sen şuraya. Sen onları alana kadar ben seni öldürürüm kız. Uça. Uça. Uça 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 uça. Öldürdük. İşte bu. Şunu açalım abi. Açamıyor muyuz? Heh. Çakmak taşı. Abi kaç kaç. Hayır. Istekle mi vuruyor biri bana? Sen bana stikle mi vurdun? Kendi elinle mi vuruyorsun abi? Sen ke- bana kendi ellerinle mi vuruyorsun? Sana hayırdır abi? Sen neyin kafası? Sen kim bana saldırmak kim abi? Şimdi şuraya çıkabilirsem çıkayım ve şunları giyeyim abi. Şöyle giydim. Hatta zincir set olmak isterdim. Ama ayakkabım yok diyecektim. Hadi bu chest olsun. Ayakkabı. Tamam, zincir. Zincir ayakkabı. Zincir sekiz yaklaşık. Ama daha iyi. Abi yemekleri şuraya koyayım ben ya. Abi. Hadi. Adamlar yok. Şöyle bir adam arayalım.
Adamlar arayalım diyeceğim de. Şu an korkuyorum be ya. Şimdi team'im çıkar. Oba, diamond. Başka bir şey de almayacağım. Hepsi çöp. Bu sefer benim için. Burada da stickli şey olsa bir tane daha diamond. Çok güzel olur. Olur bu be. Ama stick var. Stick birkaç tane alalım abi. Lazım olabilir. Aslında var ya burada e, çalışma masası var. Ya ancak kürek mi yapabiliyoruz ya abi, bir tane lan, bir tane. Abi bir tane diamond be, hadi. Hadi gözünü seveyim abi, gözünü. Haydi. Haydi. Buralarda chest falan var mı? Burada var, ne olur diamond. Abi ne istiyorsunuz benden ya? Niye yok? Çöp burası ya. Aha, ne olur. Bunda olsun abi. Abi bu ne? Ee, şu. Abi yeter bak. Kaç tane? Kaç tane açtım ya? Hepsinde yok mu? Bari bunda olsun abi. Allah belanı. Bu ne abi? Ne kadar var? Dur. Ee, beş dakika var. Ha ha. Bir dakika sonra chestler yenilenecek. Hadi. Hadi abi ne olur bir tanesinde diamond çıksın be. Hadi. O crafting table'lar aşağıda. Değil mi? Aynen. Oradalar herhalde. Aynen gördüm. Burada bayağı chest var. En az bir tane çıkmalı bence. Hadi abi. Hala mı? Abi hadi hadi. Aha tamam. Ha diamond tamam. Baş, başkalarında belki e, chest'de demir falan çıkabilir. O yüzden arayalım yine de. Yine diamond. Ha pantolon. Çok iyi. üç tane diamond. dört tane diamond be. İşte bu. dört tane diamond oldu. Ayakkabı yapabilirim ama ben tabii ki de silaha yönelik e, şey yapacağım. Kendime. Tabii ki de diamond kılıç arkadaşlar. Boşuna almadık. Hadi. Gidelim abi şuraya. Koş. Gözünü seveyim. Aa burada chest var, vardı bir tane. Hop açalım. Çöpmüş. Şöyle abi koş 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 koş. Hop. Atladım. Tabii ki de yaparım abi. Neyin kafası? Hadi ortaya gidelim. Eğer unutmadıysam buralarda.
Ee, bu arada arkadaşlar daha fazlasını istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an adam yok arkadaşlar. Ve adam çıksana. Orta neredeydi? Dur, orada chest varmış. Chest'ten de güzel bir şey çıkarsa muazzam. Ohoho, çok iyi be. Demir setiz galiba. Aynen, güzel abi yine. Güzel. Güzel güzel. Orta neredeydi? Onu bir bulsam. Ama buraya geldiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ee, zaten bu parttan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Yo. Deathmatch'e iki dakika kalmış. Ben şöyle gideyim. Belki adam bulurum. Öldüreceğimi düşünüyorum çünkü çok muazzamım şu an. Ee, orada chest var. Bir tane daha. Gördüm abi. Benden saklayamazsınız. Gördüysem bulurum abi. Bak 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 bak. Hop. Ama çöp çıktı. Orta burası mıydı? Burası da herhalde. Elhamdülillah. Ee, siz de yaşayın arkadaşlar eğer dediyseniz. Demezseniz de siz de yaşayın. <coughs> Aha, ben bayağı bir başka yere gitmişim abi. Burası neresi? <coughs> Şöyle gideyim. Buralarda birkaç tane daha chest olmalı. Veya adam lazım bana abi, adam. Adamlar neredesiniz? Sizi öldüreyim. Allah Allah. Hop. Abi dur. Şuraya şunu alayım ben. Bu kesin yakmıyor. Aynen yakmıyor. Ee, şimdi şöyle bir düzeltelim de. Şunu şuraya koyalım. Kırılırsa diye yedek. Burada yemek, başka bir yemekler. Allah. Düştük. Hop. Hadi. Deathmatch başlıyor. Yürü git abi. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Öl. Öl. Öl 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 öl. Herkes bana dalıyor abi. Herkes bana dalıyor. Hayır. Hayır. Hayır kız.
Gel kız buraya. Gel. Nerede? Nerede abi bu? Nerede abi? Nerede? Gel. Ben vurayım. Ben vurayım. Ben vurmalıyım ve yes! Kazandık arkadaşlar. Survival Games'te kazandık be. Kazandık. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like patlaması yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.